Evet, cankurtaran file olarak güvenlik filesi montajımız. Evet. Şimdi isim vermiş olmayalım. Mesela bakın şu üst katlara bakın. Bak. İsim vermediğim için önemli değil. Hatta bizim yaptığımız sadece şu köşeye bakın. Kaç çengel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane sadece bu şu göbeğe atmışım. Bir de bunun altında da 14 tane var. Mesela yukarısı şuraya bağlamış. İsim vermediğim için önemli değil. Hem biz işçiliğimizi hem de masrafımızı adam akıllı yapıyoruz Allah'ın izniyle. Bu şekil vida balkonlar da çok çok zordur. Aşırı zordur. Kasma yapar, germe yapar, çekme yapar. Yine de biz işimizi elimizden geldiği kadar iyi çıkarmaya çalışıyoruz. İletişim 0546 882 03 76. Herkese hayırlı işler.